18 tane Türk takipçimiz şu anda hesaba geliyor. Yavaş yavaş artık bunlar gelecektir. Evet dostlar, selamlar hepinize. Bugün sizlerle birlikte Instagram hesabımıza takipçi göndereceğiz. Kazandığımız takipçileri ücretsiz bir şekilde de kazanabileceğiz. Para vererek de kendi hesaplarımızı geliştirebileceğiz arkadaşlar. Şu anda ekranda bakın iki tane takipçiye sahip bir Instagram hesabımız var. Takipçimizi Discord sunucumuzdan seçtik. Bugün de aynı şekilde sizlerle beraber arkadaşlar takipçimizi arttırmaya çalışacağız ve kolay, güvenilir bir yöntemlerle sizler de sayfalarınızdaki takipçi sayılarınızı arttırabileceksiniz. Bakın şu anda ekranda bizim Discord sunucumuz bulunmakta. Takipçimizin hesabı da hemen şurada yer almakta. Kendisini Discord'dan seçtik. Sizler de bizim Discord sunucumuza katılarak sosyal medya hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Sohbet muhabbet edebilirsiniz. Görev ve etkinlik yaparak bizlerden ödüller kazanabilirsiniz. Discord linkleri açıklamalarda. Bugün ise smm.com.tr sitesini kullanacağız. Bu site bizlere takipçi kazanmamız konusunda hem ücretli hem de ücretsiz bir şekilde yardımcı olmakta arkadaşlar. O yüzden gayet güvenli bir sitedir yani. Bizler smm.com.tr sitesinin linklerini açıklamadaki linkler bölümüne koyduk. Linki tıklayarak siteye ulaşabileceksiniz. Öncelikle ücretsiz üye ol butonuna tıklıyorum ve buradan siteye kayıt oluyorum. Kayıt olurken de giriş yaparken de asla kendi Instagram hesabınızla alakalı herhangi bir bilgi girmek zorunda değilsiniz. Şifresiz kayıt olup giriş yapabiliyorsunuz. Evet, bizler de siteye giriş yapmış bulunmaktayız. Hadi hızlı bir şekilde başlayalım ve hesabımıza takipçi gönderelim. Öncelikle arkadaşlar hemen smm.com.tr sitesine geldiğimizde direkt sipariş verme kısmını göstereceğim sizlere. Tıkladım kategori bölümüne. Bakın burada birçok sosyal medya platformlarında hizmetler bulunmakta. Bunlardan istediğinizi kendiniz dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Fakat bizler Instagram takipçi kısmına geliyoruz. En üstte bulunmakta. Yabancı takipçiler, çekiliş takipçileri, garantili takipçiler, Türk takipçiler şeklinde farklı farklı kategoriler de var. Hemen Türk takipçi kısmına tıkladım. Ardından servis bölümüne tıklayıp bir tane de servis seçeceğim. Zaten bu servis için bir tane varmış. Hemen burayı da seçmiş durumdayım. Geliyorum Instagram hesabıma. Takipçimin kullanıcı adını şöyle tamamını kopyalıyorum. Bu arada iki tane takipçisi var sadece. Hemen geleceğim ve bunları direkt olarak link bölümüne yapıştırıp göndermek istediğim takipçi adedini gireceğim. Örneğin 100 tane hesaba takipçi göndermek istiyorum. Yazdım 100'ü. Direkt sipariş ver butonuna tıklayıp siparişimi veriyorum. Görmüş olduğunuz gibi artık tamamen 100 tane takipçimize sahip olacağız. Birazdan bu takipçiler gelecek. Sizler bu işlemi ister bakiye kısmına tıklayarak bakiye ekleyip de yapabilirsiniz. Mesela ödeme yöntemi var. İstediğiniz yöntemleri kullanarak kendiniz bakiye ekleyebilirsiniz. Ya da satış ortaklığı bölümünü kullanabilirsiniz. Burada sitenin bizlere vermiş olduğu bir davet linki var, bakın burada. Yapmamız gereken şey bu davet linkiyle bütün arkadaşlarımızı siteye çekmek olacak. Ne kadar çok kendi takipçinizi, arkadaşlarınızı vesaire siteye çekip bakiye ekletirseniz o kadar kendinize bakiye kazanabilirsiniz. Kazandığınız bakiyeleri çektikten sonra site içerisinden sipariş vermek için de ekstra olarak kullanabiliyorsunuz. Siparişleri bölümüne geldiğimizde burada vermiş olduğumuz önceki siparişlerimiz var ve bir de ekstra olarak destek sistemi bölümümüz var. Herhangi bir konuda sıkıntı yaşarsanız site içerisinden destek alabiliyorsunuz. Hepsi burada mevcut durumda arkadaşlar. Artık Instagram takipçilerimiz mutlaka hesabımıza gelecektir ve bakın gelmeye başlamışlar. 18 tane Türk takipçimiz şu anda hesaba geliyor. Yavaş yavaş artık bunlar gelecektir. Bugünlük videomuz da bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın.